Melike'nin Uykusuz Gecesi. Bir gece vaktiydi. Ay gökyüzünde pamuk gibi bulutların arasından parlıyordu. Ev sessizdi. Neredeyse. Çünkü evin en küçük sakini minicik Melike bir türlü uyuyamıyordu. Annesi ninni söyledi, babası sallayarak gezdirdi. Ama Melike sadece gözlerini kocaman açtı ve "Agu" dedi. Gözleri pırıl pırıl, yüzünde merak dolu bir ifade vardı. Sanki "Uyumak mı? Ne gerek var ki şimdi?" diyordu. Melike'nin abisi Burak yatağından kalktı. Saçları dağınık, gözleri uykulu ama kalbi endişeliydi. Kardeşinin beşiğine doğru eğildi. "Melike, minik kelebeğim, neden uyumuyorsun acaba?" diye fısıldadı. Melike abisini görünce kıkırdadı. Burak gülümsedi ama içinden geçirdi. Bu böyle devam edemez. Bu gizemli bir şey olmalı. Tam o sırada pencereden içeri hafif bir esinti girdi. Perdeler dalgalandı ve Burak'ın yastığının altından bir şey parladı. Burak şaşkınlıkla yastığının altına uzandı. Parmağına kadife gibi bir şey değdi. Küçücük, ışıldayan bir mektup. Ama bu sıradan bir mektup değildi. Zarf lavanta kokuyordu ve üstünde altın harflerle yazılmış yazı vardı. Burak'a, acil uykusuzluk görevi. Gözlerini kocaman açarak mektubu okudu. Sevgili Burak, küçük kardeşin Melike sıradan bir bebek değil. O uykusuzlar krallığının seçilmiş uyku perisi. Uyuyamamasının sebebi uyku ormanındaki müziğin kaybolmasıdır. Bu müzik bulunmadıkça Melike gerçek gücünü dengeleyemez ve huzurla uyuyamaz. Sen onun abisi olarak bu görevi tamamlayabilecek tek kişisin. Kalbini takip et, cesur ol. Uyku ormanı seni bekliyor. Burak gözlerine inanamadı. Kardeşi gerçekten bir uyku perisi miydi? Ve sadece o mu bu görevi başarabilirdi? Pencere kenarına doğru yürüdü. Gökyüzünde bir yıldız parladı ve ona göz kırptı sanki. Burak kararını verdi. Sabah olmadan uyku ormanına doğru yola çıkacaktı. Melike'nin huzurlu bir uykuya kavuşması için ne gerekiyorsa yapacaktı. O gece herkes uyurken Burak sessizce hazırlandı. Sırt çantasına bir fener, bir kurabiye, Melike'nin minik çorabı şans getirmesi için ve annesinin ördüğü minik battaniyeyi koydu. Pencereden dışarı süzüldü. Ay ışığı yolunu aydınlatıyordu. Mahallenin sonundaki boş arsaya geldiğinde kalbi hızla atmaya başladı. Çünkü mektupta yazdığı gibi eski erik ağacının altından bir geçit açılıyordu. Toprak hafifçe titredi ve birdenbire yerde dönen ışıklı bir spiral belirdi. Burak derin bir nefes aldı. Melike için dedi ve içine atladı.
Pıt! Bir anda kendini bambaşka bir yerde buldu. Gökyüzü mor renkteydi. Her yerde hafifçe hışırdayan yapraklar vardı. Ağaçlar mırıl mırıl uyku şarkıları söylüyor, rüzgar melodilerle fısıldıyordu. Uyuyan kediler ağacın dallarına sarılmıştı. Kuşlar başlarının üstünde küçük yastıklarla uyuyordu. Burası uyku ormanıydı ama bir şey farklıydı. Orman huzurluydu, evet, ama eksikti. Çünkü merkezdeki büyük uyku ağacının dalları kırık ve sessizdi. Müzik yoktu. Uyku müziği kaybolmuştu. Tam o sırada bir ses duydu. Sen Burak olmalısın. Uyku perisinin abisi. Arkasını döndü ve konuşan bir yastıkla karşılaştı. Burak konuşan yastığın peşinden ilerledi. Yastık yumuşacık zıplayarak yol gösteriyordu. Uyku müziği kaybolmadı aslında. Unutuldu. Onu yeniden uyandıracak olan şey sevgiyle söylenen bir kalp şarkısı. Ormanın en derin yerine geldiler. Orada büyük, eski bir kalp şeklinde taş vardı. Üzerinde küçücük bir yazı belirmişti. Sevgiyle söylenen ses uykuya dönüşür. Burak yavaşça taşa yaklaştı. Elleriyle dokunduğunda taş titredi. Gözlerini kapattı. Melike'nin gülen yüzü, ilk agu deyişi, kucağında huzurla uyuduğu o nadir anlar gözlerinin önünden geçti ve o anda kalbinden gelen bir melodi dudaklarına döküldü. Minik kanatlı kelebek, uykuya doğru süzül. Abim burada hep seninle, rüyalarında gül. Taş parladı. Gökyüzü yıldız tozlarıyla doldu. Uyku müziği uyanmıştı. Rüzgar yumuşakça Burak'ın kulağına fısıldadı. Şimdi git ve bu melodiyi kardeşine söyle. Onun kalbi seni duyacak. Burak gözlerini açtığında tekrar kendi odasındaydı. Ama her şey biraz daha yumuşak, biraz daha sihirli gibiydi. Yastığının ucunda hala minik bir yıldız tozu vardı. Melike hala uyanıktı. Gözleri ışıl ışıldı. Kolları havada minik kuşlar gibi çırpınıyordu. Ama Burak artık ne yapması gerektiğini biliyordu. Yanına uzandı, Melike'yi yavaşça battaniyesine sardı ve o kalbinden gelen melodiyi yeniden fısıldamaya başladı. Minik kanatlı kelebek, uykuya doğru süzül. Abim burada hep seninle, rüyalarında gül. Melike bir an abisinin gözlerine baktı. Sonra minicik bir iç çekişle gözlerini kapattı. İlk defa gerçekten huzurla uyudu. Burak gülümsedi. Gökyüzündeki ay biraz daha parlak göründü o gece ve yıldızlardan biri sanki ona göz kırptı. Görev tamamlandı. Abilik sihrin en güçlüsüydü. Ve her gece o özel ninniyle uyku perisi Melike tatlı rüyalara dalar.